Evet, hepinize merhaba köpekler. Bugün karşınızda yapı kapışması oynuyoruz arkadaşımla ama çok adaletli olacak. O zaman başlıyoruz. Ben hemen evimi yaptım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bunu 10 saniyede yaptım. Şimdi arkadaşımın ekran görüntüsünü hemen size göstereyim. Çok güzel oldu ya. Şuna bak. Ay, çok güzel oluyor. Süremiz bitti. Süremiz 10 saniyeydi. Pislik herif, sakın blok koymayacaksın. Hemen ekran görüntüsünü göstermem lazım çünkü manyağım. Tamam, koymuyorum, koymuyorum. Uy. Ben hemen geleyim, seninkine bakayım. Önce benimkine bakmayacağız. Hayır, önce seninkine bakacağız pislik herif. Önce benimkine bakarsak troll yaptım belli olur. Ha, tamam o zaman troll yaptım belli olmasın. Tamam, şimdi artık hazırım. Seninkine bakabilirim. Ama benimkine bakmaman lazım. Burası kesinlikle açık değil. Göremezsin. Şu an seni görmüyorum. Hem de kesinlikle görmüyorum. Aa, çok güzel yapmışsın. Çok teşekkür ederim. Ha ha ha. Ay, ben güzel yaptım ya, bana teşekkür ediyorsun. Çok teşekkür ederim. Seninkine de bakabilirim. Sen gelmeyeceksin. Havalara girme pislik herif. Ha, göreceksin. Lan bunu 10 saniyede mi yaptın pislik? Ha ha ha, evet. Bunu ben 10 saniyede yaptım. Çok doğru. Ay, çok inandırıcı. Kesinlikle 10 saniyede yapmışsın. Of, yere bak, 10 saniyede bu. Of, harika yapılır var ya. Keşke benim de aklıma gelseydi ya. Hadi gel geçelim sıradakine ya. Keşke 10 saniyede ben de bunları yapabilseydim. Adam yetenekli ya. Troll yaptığım belli olmadı değil mi? Yok, olmadı. Birazdan anlarım.